Herkese merhabalar arkadaşlar. Süper Kupa finalindeyiz. Galatasaray Fenerbahçe kupa sahibini bulacak. Hakem Halil Umut Meler, hemen ilk 11'leri saymak istiyorum. Kalede ilginç bir tercih. Günay var kalede. Uğurcan yok Galatasaray'da. Sağ bek Şalay, sol bek Eren, stoperler Davinson Abdülkerim. Orta saha Torreira, Lemina, önlerinde Yunus. Solda Barış, sağda Sané, en uçta Mauro Icardi var. Fenerbahçe'de kalede Ederson, sağ bekte Mert Müldür, sol bekte Levent Mercan, stoper Skriniar, Oosterwolde orta sahada. Gelir gelmez ayağının tozuyla Guendouzi'yi başlattı. Yanında İsmail, önlerinde Asensio. Sağ kanatta Musaba, sol kanatta Kerem ve en uçta John Duran var. Benim skor tahminim yok. Berabere bitecek, uzayacak gibime geliyor ama bilmiyorum. İlginç. Eşim sen ne diyorsun?
Valla kalede Günay olduğu için ben çok kararsızım.
Kupayı kazansın.
Güney'e ben güvenemiyorum.
Günay olduğu için kararsızsın.
Hani
Skor tahmini alalım senden.
yani 3-2, 3-1 Galatasaray alır diye düşünüyorum.
3-2-3-1 Galatasaray alır diyorsun. Ben sanki berabere bitecek, uzayacak gibime geliyor. İnşallah kazandığımız mücadele olur arkadaşlar. Videoya geçiyoruz. Videoya geçmeden like atmayı, kanala abone olmayı, bolca yorum yapmayı unutmayın. Hala abone değilseniz mutlaka abone olun. İlk yarıda maçın içinde görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Serbest vuruşu Fenerbahçe kullanacak.
Ya hiçbir şey yok. Allah belanızı versin ya.
18. dakikadan çıkmak üzereyiz.
Ya Kerem ayağını takmış.
Var pozisyonu farklı açılardan böyle yansıyor ekranlarınıza.
Nasıl sarı kart oğlum bu? Davinson'a bedavadan sarı kart gösterdiniz ya. Vallahi yazıklar olsun. Yazıklar olsun size be.
Günay arkadaşlarının ceza sahasında Skriniar var.
Dakika 24 Sané ile serbest vuruş atıyoruz.
Halil Umut Meler pozisyonunu aldı.
Çıkın vurun be.
Orta geldi kale sahasına. Kafa kale.
Ay Davinson nasıl kaçırdın kalenin dibinden ya?
Kale sahası içinde çok önemli pozisyondan yararlanamadı Galatasaray.
Ah Davinson be kardeşim, nereye vuruyorsun tepeye, hep aynısını yapıyorsun sen.
Böyle kızıyor kendisine Sanchez. İşte en boş bırakılmayacak adamı Icardi'yi boş bıraktı Fenerbahçe savunması. O vurdu. Ederson çıkardı.
Ama yine gol olmaz bence ya.
Davinson'un vuruşu üstten dışarı gitti. Asensio tekrar. Asensio yaptı ortasını. Boşta kalan top. Şimdi savunma uzaklaştıracak. Guendouzi. Guendouzi.
Anasının gözü. Bir de yeni adam attı ya. Guendouzi attı. Püh.
Guendouzi. Golle merhaba diyor Fenerbahçe'ye.
Kafayı yiyeceğim, 1-0 geri düştük. Yok yere ya.
28.
Ulan Günay.
dakika Matteo Guendouzi.
Yapacağın işe tüküreyim Günay senin.
Serie A'da Lazio'da iki golü vardı.
Zaten bir tane gireceklerdi belliydi.
Türkiye'ye geldi. Fenerbahçe'ye geldi. Derbiye geldi. Derbide golünü attı.
Ya niye vurduruyorsun kardeşim?
Bu sezonda da sayısını 3'e çıkartıyor.
Bu adama niye vurduruyorsun? Günay'a bak, durduğu yere bak.
Guendouzi'nin golü
Aynen.
Al sana Günay.
Fenerbahçe bu golle Süper Kupa'da, Süper Derbi'de 1-0 öne geçiyor.
Al sana Günay. Al sana Günay.
İşte Guendouzi.
Hadi bakalım atmakla uğraşın şimdi.
Daha iki gün önce sevgili Cüneyt Çakır'la başladı.
Daha adam 2 gün önce geldi be kardeşim. 2 gün önce ya.
Fiorentina maçında 90 dakika oynadı Guendouzi.
Ne diyeyim size ya?
Ayağının tozuyla geldi. 11'de başladı ve golünü attı.
Ne yaptı değil mi?
Fenerbahçe'yi öne geçirdi. Matteo Guendouzi. Büyük sevinç Sarı lacivertlerde.
Al Okan hocam, bir o adam transfer edildiğinde hemen oynatılabiliyormuş değil mi?
Olimpiyat stadında Fenerbahçe seviniyor.
Bak hemen oynatılabiliyormuş. Al adam 2 gün önce geldi oynadı, attı golünü.
Manuel Guendouzi.
Sen de transfer gelsin 5 hafta sonra oynat.
Yeniden başlatacak oyunu Galatasaray.
Alışsın takıma diye.
Karşı tribünlerde, Fenerbahçe tribünlerinde golü yaktıkları meşalelerle kutluyor.
Daha adam ortalıkta yok 30 dakika. Tek şut. Tek şut. Sahada yok o Guendouzi. Abi gerçekten sinirimi bozdunuz.
Günay.
Yok yere ya.
Bu gol mutlaka oyuna içeri Etkili içeriye Abdülkerim aldı.
Ya berabere gidecek maçı geriye düştük yok yere ya.
Ben ve Musaba birlikte hareketlendiler. Top Musaba'da kaldı. Musaba ceza alanında. Yerden şimdi Kerem. Etkili bir vuruş gelmiyor. Faul.
Vallahi Eren arkana kaçırıyor Musabba'yı. Bir tane daha yiyeceğiz biter maç söyleyeyim bak. Salak salak işler yapmayın. Delirtmeyin beni burada ya. Gözünü seveyim delirtiyorsunuz beni burada ya.
Osayi Samuel, Ender Viking. Sane, Guendouzi.
Sane zaten öyle. Bas bas Yunus.
Pas kısa düştü. Ederson baskı var o bölgede. Kaleye doğru Yunus ve gol!
Nasıl el var ya? Nasıl el var? Gol işte. Nasıl el var? Nasıl el var ya?
Top ağlarla buluştu. Pas kısa düştü. Ederson bir sakatlık yaşıyor. Halil Umut Meler oyunu durdurdu.
Bakayım elim var.
İşte burada bakın.
El varmış ya. Bakayım bir daha.
Guendouzi'nin pası kısa düştü. Ederson'un
Evet evet.
El var el.
müdahalesi.
El olmasa var ya ah be.
Yunus'un eline çarpıyor, önüne düşüyor. Sonrasında Yunus topu ağlara gönderdi.
El olmasa var ya.
Halil Umut Meler oyunu durdurdu.
Doğru.
Ağlara giden top gol değeri kazanmıyor.
Doğru karar.
Vuruşu kullanılacak.
Atıyor Fenerbahçe. Dakika 45 artı 4. 1-0 zaten öndeler.
2, 4, 6 Fenerbahçeli oyuncu ceza sahasında.
Bilmiyorum ya.
Kale sahasına doğru şut. Son anda bir müdahale, top içeride mi dışarıda mı derken bir faul belirledi. O bölgede Icardi yerde kalmış Halil Umut Meler.
2'yi de yedik aslında valla.
Lemina kurtardı bana.
2'yi de yedik, yemin ediyorum faul verdi.
Bekleyin diyor Halil Umut Meler.
Yok mu?
Tamam faul bu.
Icardi'nin yerde kaldığı pozisyon.
Faul.
Sonra çizgide bir müdahale.
Faul faul.
Halil Umut Meler iyi pozisyonu değerlendirdi.
İçeriden mi dışarıdan mı göremiyorum ama öncesinde Icardi'ye faul yapılıyor.
Bu arada
O da var. İlk yarı bitti zaten. İlk yarı bitti.
Meler ilk 45 dakikada tek gol.
İlk yarı sonucu Galatasaray 0 Fenerbahçe 1. Rezalet top oynuyoruz ya.
Matteo Guendouzi'den değerli futbol severler.
Rezalet. Ha, bu kadar rezalet top oynanmaz. Fenerbahçe'nin yani adam daha geldi ikinci gün golünü attı.
Fenerbahçe soyunma odasına işte bu golle 1-0.
Yani Okan Hoca'nın da transfer yaptığında 5 hafta oynatmıyor. Al işte adam geldi oynadı attı golünü. Buradan da bazı Fenerbahçe kanalları vardı. Bazıları vardı. İsim vermeyeceğim. Guendouzi'ye çöp diyordu. Al çöp, al çöp. Senin golünü Guendouzi attı. Ben hiçbir şey demiyorum. Rezalet bu oyun. İkinci yarı inşallah düzeltiriz. Sen ne diyorsun eşim?
Valla ben zaten Günay kalede varsa korkuyordum.
Galatasaray'da bir iki kişi hariç ben kimseyi göremiyorum sahada.
Evet, sadece.
Yani sanki yenilmek için her şeyi yapmışlar.
Evet.
Transfer yok, hiçbir şey yok. Adamlar al 3 tane, kaç tane sarı kart var?
4-5 tane var sarı kart.
4-5 tane var. Şimdi hani bunlardan bir tane kesin zaten kırmızı kart ben ikinci yarıda bekliyorum. Çünkü bir sürü sarı kart var ve kesinlikle ikinci yarıda bir kırmızı kart göreceğiz.
Evet, kırmızı kart olabilir. İnşallah ikinci yarı düzeltiriz arkadaşlar. Videoyu like atmayı, kanala abone olmayı, bolca yorum yapmayı unutmayın. İkinci yarıda görüşürüz. Hoşçakalın. Herkese merhabalar arkadaşlar. Süper Kupa'da Galatasaray Fenerbahçe maçının ikinci yarısındayız. İlk yarı 1-0 Fenerbahçe önde bitirmişti.
Fenerbahçe'de vuruşuyla başladı.
Eşim ne diyorsun ikinci yarı için?
İkinci 45 dakika yağmurla başladı.
Valla ikinci yarı adam gibi oynarlarsa kazanırlar.
Artık tadında.
Oynayamazlarsa kazanamazlar. Bilmiyorum artık.
Bilmiyorsun. Vallahi arkadaşlar şu an her şey Fenerbahçe'nin istediği gibi diyor.
Skor için de bir şey söyleyemiyorum yani.
İnşallah beraberliği yakalarız, öne geçeriz. Bilmiyorum. Yağmur yağıyor galiba görebildiğim kadarıyla. Yani sıkıntılı bir durum.
Alper vardı karşısında.
Bilmiyorum ya. İnşallah kazanırız. İkinci yarıda maçın içinde görüşürüz. Like atmayı, abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Geriye gitti. Cezalarına bakıyor Asensio. Çok kalabalık cezaların içi. Asensio korneri kullandı. Cezalarına bir vuruş.
2 oldu be kardeşim. Yazıklar olsun size ya. Puh, Allah belanızı versin ya. 2-0 oldu.
48.
Nasıl çevireceğiz şimdi maçı?
Skoru 2-0 yapıyor.
Bitti. Geçmiş olsun.
Ardı ardına iki korner. Golü getirdi Fenerbahçe'ye.
Geçmiş olsun. Bak Icardi sevinci yazıyor. Gördünüz mü diyor Oosterwolde.
İkinci golü Oosterwolde ile buluyor Sarı lacivertliler.
Gördünüz mü diyor.
Güney Üzgün, El lacivertli Fenerbahçeli futbolcuların ardından da Sarı lacivertli taraftarların gol sevinci.
Günay'la başladığın için alkışlıyorum Okan Hocam seni. Süper. 2-0 oldu.
Bir kez daha izliyoruz işte Asensio'nun kullandığı köşe vuruşu. Çok şık bir gole imza atıyor Oosterwolde.
Icardi tutuyordu bu arada. Icardi de tutamadı Oosterwolde'yi. Vallahi içinden geçti.
Fenerbahçe bu golle skoru 2-0 yaptı.
2-0 oldu. Geçmiş olsun, maç bitti.
Süper Derbi'de, Süper Kupa'da Fenerbahçe 2-0 önde.
Galatasaray da hiçbir şey yapamamış. Valla yapacak bir şey yok.
Tedesco böyle seviniyor gole akıntılarıyla birlikte.
Yapacak bir şey yok dostlar. Geçmiş olsun. Ben bir şey demiyorum. Ben hiçbir şey demiyorum.
Oosterwolde'nin gol sevinci.
Oosterwolde attı. Icardi sevinci yaptı. Ne diyeyim? Ne diyeyim şimdi 2-0 geridesin. Nasıl çevireceğim? Gol atman lazım. 2 tane atman lazım.
Halil Umut Meler yanına çağırdı Oosterwolde'yi, Skriniar'ı.
Fenerbahçe aç arkadaşlar. Aç istiyor. Sorun orada. Galatasaray doymuş. Fenerbahçe istiyor, aç. Yapacak bir şey yok.
Tedesco görüntüye geliyor.
Ne diyeyim? Bitti maç. Buradan dönmez.
Önünden tekrar hareketlendi. Levent gidiyor. Levent önündeki alanı değerlendirdi. Levent ceza sahasına girdi.
İçinden geçti Levent.
Levent Mercan. Levent bıraktı. Gol pozisyonu ama geriye.
Vallahi 3'ü yiyorduk ha.
Geriye Barış Alper'e. Levent inanılmaz bir koridor yarattı kendisine. Talisca ceza alanına Anderson Talisca sekti top.
Vallahi Anderson Talisca atıyordu 3'ü.
Son anda müdahale. Çizgi üzerinde Lemina'dan. Fenerbahçe ataklar geliyor.
Sana hiç mücadele etmiyorum be.
İsmail Yüksek ceza alanında. İsmail vurdu Günay. Baskı devam ediyor İlkay tehlikeli bölgeden uzaklaştırmak istedi Sane.
Nasıl şut ya?
Şimdi çıkarıyor Galatasaray'da koşu topu.
Adamlar 3'ü atıyordu be. Yazıklar olsun size be. Yazıklar olsun size be.
Guendouzi. Üçüncü gole çok yaklaştı Fenerbahçe. Asensio.
Ha bir daha geliyorlar.
Asensio gidiyor. Asensio baktı ceza alanına.
Ortayı yaptı Günay.
Yiyorduk. Üçü de yiyorduk.
Arka arkaya Şalay çıkıyor.
Oyuncu alamadığı için Kazımcan ve Kaan'ı alıyoruz.
Kaan oyunda.
Mükemmelsiniz. Transfer yapmayın, tamam mı? Devam edin. Adam almayın ha. Transfer dönemi daha başlamadı çünkü. Adam almayın siz. Böyle devam. Ben hiç şaşırmıyorum abi. Devam edin.
Kazımcan oyuna dahil oldu.
Evet, maç bitti dostlar. Hiçbir varlık gösteremeyen takımımı buradan kınıyorum.
Süper Kupa
Yazıklar olsun, hiçbir şey söylemiyorum. Hiçbir varlık göstermediniz.
9. Süper Kupayı
Adamlar çatır çatır çıktı oynadı. Doğru düzgün pozisyonumuz bile yok. Yazıklar olsun, ben size o kadar söyleyeyim. Adamlar aç çünkü aç. Buradan bir şey daha söyleyeceğim. Okan Buruk yapma, tamam mı transfer? Yapma baba, transfer falan yapma, zararla. Senin takımın çok iyi. Tamam, transfer eksiğin de yok. Yedekte soktun Ahmet Kutucu var. Cristiano Ahmet Kutucu. Cristiano Ronaldo'nun veliahtı Ahmet Kutucu. Ben Fenerbahçe'yi tebrik ediyorum. Kazandı. Oosterwolde hariç diğer oyuncuların hepsini tebrik ediyorum. Oosterwolde'nin yaptığını tasvip etmiyorum. 2-0 kazandı Fenerbahçe. Süper Kupa'nın sahibi oldu. Bir şey söylemek istiyor musun?
Ben de tebrik ederim. Adamlar motivasyonlu çıktılar. Transferlerini yaptı. Yani kazanmak için gelmişler. Bizimkiler ne transfer yaptı ne sahadalar. Hiçbir pozisyonu yok doğru düzgün. Yani dediler ki alın maçı gidin dediler bir nevi.
Evet, bu arada Okan Hocam bak Guendouzi aldı, ikinci günde oynatılabiliyormuş demek ki, değil mi? Sen şimdi bir tane adam alırsın, sezonun sonunda oynatırsın artık son birkaç maç. 5 hafta sonra oynat. Aldığın adamı 10 hafta sonra oynat. Nasıl olsa hazır değil ya. Sen çok iyi idman yaptırıyor ya, ondan sakatlanıyor oyuncular. Yazıklar olsun. Utandım bugün oynadığım oyundan. Hiçbir varlık göstermedik. Icardi evet sözleşme yenilenmeli ama Galatasaray'ın istediği şartlar doğrultusunda 1+1 yıllık olabilir, 4-5 milyon euroya hiçbir varlık göstermedi. Top mop oynayamadı. Model olarak sahaya çıkmışsın. Belki saçının boyası akar falan filan. Bilmiyorum. Ben yazıklar olsun, utanıyorum. Arkadaşlar video bitti. Çok sinirliyim çünkü. Videoya like atmayı, kanala abone olmayı, bolca yorum yapmayı unutmayın. Söz sizde. Galatasaray'da hatalar nelerdi? Fenerbahçe neyi iyi yaptı? Yorumlara yazarsanız sevinirim. Tekrardan like atmayı, abone olmayı, bolca yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki maçta görüşmek üzere. Hoşçakalın.